Hepinize yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün sizde gene tekrar Livik'teyiz. En sevdiğimiz ve küçük harita, tehlikeli çünkü biliyorsunuz. Burası çok tehlikeli bir harita.
Aleykümselam.
Arkadaşlar inanmıyorlar. Burasının tehlikeli olduğuna kimse inanmıyor ama burası tehlikeli bir harita. Çünkü arkadan sıkanlar oluyor. Her zaman, her zaman oluyor bak bu. Umarım güzel bir maç çıkar arkadaşlar. Şaka bir yana. Şöyle bol killi güzel bir maç çıkarsa on numara olur, tadından da yenmez. Zaten hayatımız çok kötü biliyorsunuz. Her şey üstümüze geliyor. Ama zor gibi sanki. Bayağı kalabalık burası. Bayağı bayağı kalabalık. Ya öldük abi, öldük öldük. Öldük çünkü. Tamam, güzel güzel, ölmemişiz. Hala yaşıyoruz. Hala yaşıyoruz, ölmemişiz. Çok iyi. Şöyle buradan oynayabilir miyiz? Burada var mı bize bir silahın? Güzel böyle bir tatlı bir silahın. Oturdumuz da var. Harika bir şey oldu bu. Şöyle oynayacağım bir şekilde de altım üstüm beni korkutuyor ya. Şöyle şurası var mıdır bilmiyorum. Giriyorum ya. Büyük ihtimalle şu tarafım var bak. Şurası da var değil mi? Bekliyorsun orada sen, bekliyorsun. Çakal seni. Seni çakal seni. Oğlum siz bitiriyorsunuz bu var ya zaten şu modları siz bitiriyorsunuz ya. Senin gibi adamlar bitiriyor şu modları. Salmıyorsunuz ki adam gibi bir oyun oynayalım. Bak buyur, bir de geçmiş oraya bana sıkıyor ya. Hey Allah'ım yarabbim. Çatıdan inme kardeşim benim. Sakın çatıdan inme. Sakın çatıdan inme. Be kardeşim benim. Ah be kardeşim benim. Emine mi? Emine iyi oynuyordun ha. Şaka bir yana iyi oynuyordun. Bak ben sana söyleyeyim. Ben beğendim yani. Hatta biraz daha alabilirdim beni. Hemen benim canı toplamam lazım. Diğer adam sesleri nerede? Aşağıda geziyor bunlar. Buradan zaten onlara sıkamam. Oo, aşağıda sis mis bir şeyler bir şeyler var ha. Hadi ya. Karşıda mı var lan yoksa? Hadi. Neyse. Hop, selam aleyküm. Kardeşim benim, hoş geldin. Hoş geldin devrimim. Hoş geldin kardeşim. Geldiğin yere gidebilirsin şimdi. Teşekkürler kill için. Önümüz kalabalık ya. Sen gelsene kanka, geleceksin sen. Ben seni biliyorum da. Siz de kalabalıksınız. İki kişisiniz en az. Geri kaçma işte ya. Buradan sıkabiliyor muyum sana? Sıkamıyorum.
Seni aldık da. Senin arkadaşın var biliyorum, gelecek. Geliyor mu? Gel. O taraftan dolanıyor bir de bak. O taraftan dolanıyor bir de bak. Gel. Gel hadi gel. Gel canım çok az gel. Gel. Canım çok az gel. Gel bana gel Rojava gel. Bana gel canım çok az gel. Hadi bakayım kardeşim benim. Şöyle hafiften bir top al. Şöyle hafiften bir canımızı toplayalım arkadaşlar. Yola devam edelim. Çünkü arkadaşları var bak geliyor. Geliyor, bu beni öldürecek. Beni mahvedecek bu. Mahvedecek. Beni diyor, seni diyor abi diyor paramparça edeceğim diyor. Benim arkadaşlar diyor yiyemedi diyor seni diyor. Ben diyor seni mahvedeceğim diyor. Ha bu tarafa geçeceğim. Ben seni bu tarafta öldüreceğim diyor. Tamam kardeşim bana olur sen nasıl dersen. Şöyle bir bombam var. Yemem be. Be, yememem beni çok üzdü biliyor musun? İnan şu bombayı yememem beni çok üzdü. Şöyle oynayacağım da korkuyorum ya. Ah be gel lan gel, öldüm gel. Gel canım yok gel. Gel oğlum canım yok öldüm gel. Gel. Canım yok gel. Buradan gel. Ay az daha yiyordum biliyor musun? Beni çok kötü yakalıyordun az daha biliyor musun? Az daha beni mahvedecektin lan. Harbiden öldürdün beni bak şu anda. Beni mahvettin mahv. Öldürdün beni. İnandın ya. Sana helal olsun. Kardeş ne o ya, altı killi video attık diye hemen abi sen oynamayı bilmiyorsun da yalandan oynuyorsun da falan da filan birileri geliyor bu arada. Benim burada olduğumu biliyorsunuz değil mi? İki kişisiniz ama kanka. Ah ya kötü oldu. Kötü oldu, yedi bunlar beni bu arada. Rahat rahat yediler beni bu arada. Oğlum niye oynamıyorsunuz lan, yattınız. Bak bir de sinekle uğraşıyoruz burada. Ben diyor aynı anda geleceğim diyor. Seni diyor mahvedeceğim diyor. Yapma be. Ah be iyiydi. İyiydi iyiydi. Hak ettiler. Yanlış oynadık. Üstlerine atlamamalıydık ama olsun.
İkili boşa verdik. Hala kalan otuz. Hiç sıkıntı yok. Gayet iyi oynadık. Gayet profesyonel oynadık. Gayet güzel bir maçtı. Benim için önemli olan kill sayısı değil zaten oynadığım maç, ettiğim muhabbet. Şöyle bir hata yapıp drop'a indik ama gerçekten hata mıydı? Neyse aldık kaçalım. Hataydı, hataydı, hatay. Tamam abi sakin ol, sıkıntı yok. Gel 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 gel. Şimdi gel bana. Tamam şimdi rahat bir nefes aldım, gel. Şimdi gel kardeşim. Demin yanlış yaptık be. Güzelim maçı var ya. Nasıl öyle bir hata yapabiliriz ya? Vururduk biliyor musun? Onlar ikinciye geldi zaten. Bir kere öldüler bana. Neyse hiç sıkıntı yok ya. Hiç sıkıntı yok. Karşıdaki... Ha bak geliyor. Bir ses verme. Sakin ol. Sakin ol. Ah be kardeşim sen inandın ha. Sen gerçekten inandın. İnandın. Biraz camperlık yaptık ama hiç sıkıntı yok. Uzaktan biraz canımızı sıktı. O bizim tadımızı kaçırdı. Ben de onun tadını kaçırdım. Kısasa kısas bu işler. Her zaman bizde. Eyvallah. Hayat nasıl gidiyor arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Derken arkamızdan bir tane Tinky Winky Dipsy sıktı. Lala Po da olabilir bu. Ha gel. Şunu çekip kaçtım. O da bot galiba ya. Maşallah bot oyunu. Maşallah. Maşallah kardeşime benim. Neyse botları killerden saymıyoruz da gene iyi killimiz oldu. Hiç sıkıntı yok. Hemen şu Uzi'yi dört yüz on altı ile değiştirelim. Çünkü Uzi artık işimizi görmez. Yakın fight'ta zaten P doksanımız var. Biraz bir şeylere ihtiyacımız var. Komp iyi oldu. dört x'i aldık. Bunu attık. altı x'i aldık. Biz altı x altı x'de oynayacak abilerimizden değiliz. O yüzden şöyle çektik hemen. Kardeşim geliyorum geliyorum. Hiç sıkıntı yok. Geliyorum. Maç biraz sessiz geçiyor. Hemen geliyorum ben de. Hiç sıkıntı yok. Tadımız kaçmasın. Ben geliyorum anla. Ah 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 ah. Kaldırman var, kaldırman var. Kaldırman var. Sıkıntı. Ya şans yok bende de abi. Kaldırma ne ya? Kaldırma ne abi ya? Olmaz baba, kaldırma olmaz. Şimdi kaldıracak kendini. Benim diyecek arkadaşım da var. Ben diyecek oynarım sana diyecek. Oynayacak sonra bana. Vuracaklar beni, öldürecekler.
Ay sonunda. Kardeşim benim. Sen artık ölmeyi hak ettin be. Kaçma artık da öl. Hak ettin yani bunu, anladın mı? Bu mutlu sonu hak ettin kardeşim. Koçero, Comanchero muydu neydi? Aa ben nereye gidiyorum oğlum? Kurtu var aslında, alsam şahane olacak ama ben o kurtu alırken beni vururlar mı? Tek korkum da bu. Çünkü sanki şu çatıda biri var gibi geldi bana.
Five minutes later.
Yapma be. Oh. Güzel videoydu ya. Yapma be. Neyse arkadaşlar, bence güzel bir videoydu. Gene <laughs> win alamadık. Ama umarım bir gün win alacağız. Ben böyle bu tarz videoları da atıyorum. Hiç sıkıntı yok. Sürekli win aldığımız videoları atsak zaten da fayda var. Sonuçta her zaman win almıyoruz. Her zaman win aldığımız videoları da paylaşamayız. Ee, orta düzeyde stabil. Bence başlangıç paket için iyi bir maçtı. Hepinize izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler diler. Kendinize çok iyi bakmanızı dilerim. Videolarıma abone olup lütfen beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affola, bak hala ediyorum. Hadi Allah'a emanet.